Peki siz anatomiye nasıl çalışıyordunuz ya da biz şu anda pandemi sürecinde anatomiye nasıl çalışalım, nasıl sevelim diye sorsam?
Ya şöyle, ben anatomiye e, değil sadece diğer derslerime de, diğer çalıştığım şeylere de genellikle şöyle yaparım. Bir okurum konuyu. Sonra o konu hakkında aklımda ne kalmış diye bir kağıda böyle yazar gibi yaparım. Yani yazmam esasında. Çünkü anlamlı cümleler ve yarıda kesilmiş kelimelerle doludur o kağıt. Ama en azından kağıda anlatırım ben bu konuyu. Sonra konuyu tekrar okurum. Tekrar okurken nerede eksikler kalmış onu bir fark edersin. Sonra bir daha yazarım ve geçerim. Genellikle bu yeterli olur. Yani iki defa okuyup iki defa o kağıda öyle saçmalar şekilde yarım kelimelerle, yarım cümlelerle yazıp geçmek genellikle yetiyor bana. E, aklımda kalıyor ama e, şekil çizerek de yapılabilir belki. Özellikle kemiklerde. O kişiye göre değişir ya. Yani ama benim yöntemim budur. Buydu. Hala bu.